Değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikli olarak bir yıldan bu tarafa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde iki milletvekili olmamız hasebiyle bize hiç konuşma vermediğiniz için size teşekkür edemiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'ne teşekkür ediyorum. Değerli milletvekilleri, sözde bütçeyi konuşmak üzere toplandık ama hiç gelmiyor diyor ya. <laughs>
Cemal Bey, siz genel kurula hitap edin lütfen.
Tabii.
Siz seversiniz polemiği ama hadi.
Sözde bütçe konuşuyoruz ama bu bütçe değil. Konuşulan tek şey var. İş bitirme karnesini almaya gelenlerin hakareti, küfrü, her türlü çirkin sözü var. Yani bir yıl boyunca hiçbir iş yapmamış, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geliyor, şahsımın reisine kendini göstermek adına sürekli hakaret eden bakan ve bakan yardımcıları var. Bunları savunmak da bu arkadaşlara düşüyor. Demiyorlar ki milyonlarca genç işsiz, milyonlarca çocuk uyuşturucu bataklığına saplanmış. 5 milyon EYT'li güleceği günü bekliyor. İnfaz koruma memurları emniyet hizmet sınıfına alınmak istiyor. 3600'ü beceremediniz. Bu memlekette hakkı hukuku katlettiniz. Adaleti ayaklar altına aldınız ama eline aldığı kitapla okuyarak bize ders veren ve sürekli hakaret eden bakanlar ve yetmiyor bakan yardımcıları milletvekillerine hakaret ediyor. Hiç kimse bu parlamentoya seçilmiş insanlara adı bakan da olsa hakaret etme hakkı yoktur. Milletvekillerini dövme işini de iyi yapıyorsunuz. Onu da artık becerikli hale geldiniz. Çünkü gitmeye başladığınızı gördüğünüz anda büyük bir sinirle, yumrukla insanları susturmak istiyorsunuz. Ama şunu unutmayın, şunu unutmayın. Yumruk da atsanız, topunuz tüfeğinizle de gelseniz sizden korkan namerttir. Namerttir. Çünkü söz verdik, söz verdik, dedik ki saraylarda yaşayan Yezid olmaktansa Kerbela çöllerinde Şehit Hüseyin olacağız. Öyle bir korku kapladı ki Sedat Peker diye bir delikanlı ne varsa anlattıkça paniğe kapıldınız. Paniğe kapıldınız. Mafya liderleri delikanlı olunca delikanlısı delikanlı olur. Sen canını sıkma. Sedat Peker konuştukça çırpınmaya başladınız. Dün akşam Süleyman Soylu diye bir adam çıkmış burada hepimize hakaret ediyor. Bana diyor ki Amerikalısınız diyor. Hepiniz Amerikalısınız. Ben 14 yaşında ülkücü olmuş, ne Amerika, ne Rusya, ne Çin, her şey Türkiye için diyerek 4 yıl hapis yatmış bir ülkücüyüm.
Bana Amerikan uşağı diyen Amerika'nın ta kendisidir. Biden'ın üvey evladıdır. Dolayısıyla dengeniz bozuldu. Psikolojiniz bozuldu. 6 yaşında bir çocuğa, 6 yaşında bir çocuğa yıllarca tecavüz edilmiş. Bunu kınamanız gerekirken, bunu ayıplamanız gerekirken tutuyorsunuz. Lise müdürü diyor ki Allah'ın ayetini, yalaka sensin lan. Senden büyük yalaka mı var? Senden büyük yalaka mı var?
Sayın Enginyurt.
Hadi.
Sayın Enginyurt.
Hadi oradan. <clears throat> Hadi oradan. Haddini bilecek. Haddini bilecek. Kim yalakaysa namussuz şerefsizdir. Yalaka namussuz şerefsizdir. Tabii şerefsizdir. Sen kendini iyi bilirsin onu.
Sayın Enginyurt.
FETÖ'ye yalakalık yapan sensin.
Sayın Enginyurt.
FETÖ'nün peşinden koşan sensin. Senden büyük yalakayı görmedi bu ülke. Dolayısıyla bize ders vermeye kalkmayın.
Sayın Enginyurt.
Haddinizi bilin. Böyle susturamazsınız. 6 yaşında çocuğa tecavüz edilir. Hak edene, hak edene küfür de ederim ben. Ben küfür etmem demedim. Hak edene küfür ederim ben. Kaşınma fazla.
Sayın Cora, otur yerine. Sayın Cora. Sayın Enginyurt. Arkadaşlar duyamıyorum. Anlayamıyorum.
Bak Salih Cora.
Ben sizi davet ediyorum önce Elitaş, sizi davet ediyorum.
Elitaş ne oldu ya?
Enginyurt, bitirin konuşmanızı lütfen.
Ne oldu sana ben anlamadım.
Devam edin.
Şimdi Allah'a küfreden namuslu şerefsizdir. İspat etmeyen namuslu şerefsizdir.
Ya Salih Cora, Sayın Cora, Sayın Cora. Bitirin konuşmanızı. Sayın Enginyurt, genel kurula hitap edin. Sayın genel kurula hitap edin lütfen.
Niye CHP'ye, niye İYİ Parti'ye gitmedin dediklerinde ben zaten Salih Cora dedim ki bir baktım hepsine küfür etmişim, bir tek Demokrat Parti'ye küfür etmemişim dedim. İşeyen gücüyen bak oğlum sen, işeyen gücüyen. Sen, la seni o, ben buyum, ne var bunda? La hırsız olmaktansa, namussuz olmaktansa, şerefsiz olmaktansa küfretmek bin kere adamlıktır be.
Evet, teşekkür ediyoruz Sayın Enginyurt.
Sana yazıklar olsun be. Senin adamlığına yazıklar olsun. Ulan sokakta görseniz bir tanesi yüzümüze bakamazsınız. Burada erkekleşiyor, bizi dövmeye kalkıyorsunuz öyle mi? Hadi oradan be.
Sayın Enginyurt, teşekkür ediyoruz.
Hadi. Başkanım bitiriyorum.
Evet, buyurun.
Son söz olarak diyorum ki ne eski Türkiye var ne yeni Türkiye var. Mustafa Kemal Atatürk'ün büyük Türkiye Cumhuriyeti Devleti var. Bunu da size göstereceğiz.
Evet, şimdi grup başkan vekillerinin soru cevaptan önce grup başkan vekillerinin söz taleplerini karşılayacağım. Grup başkan vekillerine 5'er dakika vereceğim. Uzatmayacağım. İkinci turu da yapmayacağım. Nokta. Evet, Sayın Usta buyurun.
Teşekkür ederim. Teşekkür. Bu seste bir problem var Sayın Başkan. Dün de vardı. Benim sesim duyulmuyor. Bu ses...
Belki o mikrofonda olabilir.
Hayır, oradan bazen bunun ayarlarıyla oynanıyor.
Burada ayar yok.
Evet.
Şu bildirin, tamam.
Tekrar bir açarım arkadaşlar.
Evet, buyurun. Süreyi baştan başlatıyoruz.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Şimdi bugün burada şöyle bir acı durumu gördük. Bir atanmış Sayın Bakan'ın nasıl millete ve milletvekillerine, milletin temsilcisi olan milletvekillerine hakaret ettiğini çok net bir şekilde ve üzüntüyle müşahede ettik. Bu tutumundan dolayı ben kendisini kınadığımı ifade etmek istiyorum. Başka da bir şey söylemeye gerek yok. Yalnız bu işte arkadaşlar, değerli arkadaşlar, özellikle AK Parti arkadaşlar söylüyorum. Bu sistemin çarpıklığının en büyük tezahürlerinden bir tanesidir. Şimdi tabii Sayın Bakan çok hırçındı. Niye hırçındı? Onu anlamaya çalıştım. Hırçınlığın nedeni belli. Hırçınlığın nedeni başarısızlık. Hırçınlığın nedeni tükenmişlik. Bunun tezahürünü burada çok net bir şekilde gördük. Şimdi niye? İki tane ana konuyu söyleyeceğim. Bakın. Bir tanesi, özellikle Türkiye'yi son bir yıldır yangın yerine çeviren Türkiye ekonomi modeli diye bir model ortaya koydular. %19'da aldıkları enflasyonu %85'e getirdiler. Efendim 9 lira olan dolar kurunu 18 liraya geçirdiler. Cari açığı fırlattı. Türkiye'nin bütün ekonomik dengeleri bozuldu. Millet yoksullaştı, fakirleşti. Cari fazla vereceğiz dedikleri bir dönemde Türkiye tarihinin en yüksek cari açığını veriyor. Bu kadar öngörüsüzlük, bu kadar başarısızlık olmaz. Hırçınlığın birinci